Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
Ah Zekai ah. Ne diyorsun sen bu işe?
Hangi iş Arif?
Ah yapma azizim. Sen bilirsin bu konuları.
Arif, ne oluyor sana? Başına saksı falan mı düştü ufaklık?
Ah, insanın diyorum acaba özü ne ola ki?
Saksı değil de beton mikseri düşmüş sanki.
Sen de kimsin? Arif nerede? Ne yaptın Arif'e? Nerede Arif?
Hah, Arif, evet. Ben buradayım ve Arif'im. Bana gezegenleri anlat Zekai. Hemen anlarım. Çünkü ben Arif'im.
Bu nasıl olur? Beyin kıvrımlarını artırıp insan zekasını tam 1000 kat kuvvetlendiren bir makine üzerinde çalışıyordum ama daha bitmemişti ki. Ah, benden önce biri mi keşfetti yoksa?
Hayır, başka bir şey keşfedildi. <clears throat> Benim tarafımdan.
Ah, rüya mı görüyorum ben? Murat, hemen beni korkut.
Ne? Lastik mi patladı?
Yok yok Hüsnü amca, öyle bir şey değil. Hüsnü amcayı değil Murat. Beni korkut, beni.
Hı hı.
Yok, uyanmadım.
Rüya değil ufaklık. Arif'te gerçekten bir şey var.
Ne keşfettiniz acaba? Dışı Arif, içi başka biri olan sayın yabancı.
<laughs> Adımı keşfettim Yusuf, adımı. Benim adım Arif. Arif ne demekmiş biliyor musunuz?
Garip sorular soran mı demekmiş?
<laughs> Hayır hayır. Arif ne demek? Anlamını anlatıyorum.
O zaman günün ilk kelimesi. Müzik gelsin. Dat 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 dat.
Arif bizi bıraktın büyük merak içinde. Adının anlamı ne? Bize de söylesene. Söylüyorum bak dinle. Arif demekmiş bilge. Şıp diye anlar her şeyi. Lup diye yutar bilgiyi. Tamam şimdi anladım. Ondan bu davranışın.
Adını öğrenince Arif oldu bir bilge. Evet haydi hep birlikte. Arif demektir bilge. Hemen anlayan kimse doğruları bilir o. Hemencecik anlar o. İşte Arif adının budur asıl anlamı. Arif bunu duyunca oldu hemen akıllı.
Ama yani Arif, adının anlamı bilge ve anlayışı güçlü diye böyle davranmak zorunda değilsin.
Ha, öyle mi?
Öyle tabii ufaklık.
Bak mesela Zekai'yi. Senin adının anlamı ne Zekai?
Zeki demek.
Zekai Zeki. Ama yani herkes öyle olmak zorunda değil.
Oh, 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 oh. Harika! Özel isim oyunu. Şebnem sen söyle. Arif'in F'siyle.
Buldum. Fatih. Fetheden demek.
Oh be, işte bu. Sonunda bildiğim bir isim.
Hadi Yusuf, Fatih'in son harfi H ile bir özel isim bul.
Hünkar beğendi.
Aa, özel isim dedik ufaklık.
Ya özel zaten. Benim için çok özel bir yemeğin ismi.
Yusuf, Yusuf. İnsan ismi olacak insan.
Peki o zaman Hale.
Hale, ayın etrafındaki ışık halkası demek.
Oh, oh, oh. Tamam, sıra bende o zaman. E harfiyle Ezgi diyorum.
He? Anlamı ne?
Bilmem.
Yok mu bilen ufaklıklar?
<laughs> Ay ben biliyorum.
Nedir Sakine abla?
Bunu size bir ezgiyle anlatabilirim.
He? Aramızda hiç Ezgi yok ki.
Merve, hadi hemen Ezgi ol ufaklık.
Niye ben Ezgi oluyorum?
<laughs> Ben mi olayım?
Kimsenin kimse olmasına gerek yok. Dinleyin çocuklar. Size Ezgi'yi anlatıyorum.
O zaman günün ikinci özel ismi gelsin. Ezgi. Dat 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 dat.
İşte söylüyoruz şimdi çok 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 güzel bir ezgi. Bazen olur çok neşeli, çok çok güzel bir melodi. Tamam ben anladım şimdi. Eski bir müzik bestesi. Muhteşem bir isimmiş bu. Melodili keşkül gibi. Kulağımızda şarkılar.
Ezgilerle oluşurlar. İşte bu ismin anlamı. Ezgi müziğin parçası. Bazen neşeli bir ezgi, bazen çok sakin bir ezgi. Kulaklarımızda kalır. Ezgi hep mırıldanır. Birbirine uyan sesler, uyumludur o ezgiler. Şarkılar ve de müzikler, işte onlar hep ezgiler.
O zaman ezgili bir şekilde Arif deyin. Arif, Arif, Arif.
Arif! Senin isminin anlamını öğrendik ya.
Ama ben bir de hikayesini anlatmak istiyorum.
Nasıl yani? Senin isminin bir de hikayesi mi var?
Tabii. Benim adımı babam koymuş. E'si bu işte. Adımı babam koymuş.
Bu bir hikaye değil ki. Adını baban koymuş. Tamam bitti. Nerede hikaye?
Bak mesela hikaye şöyle olur. Benim ismim ünlü güreşçi Koca Yusuf'tan geliyormuş.
İşte ben buna hikaye derim ufaklık.
Kim peki bu koca Yusuf?
O bir güreşçi. <coughs> İki yiğit çıktı meydane. Hepsi birbirinden merdane.
Yusuf bağırmadan ne olur.
Ama bağırmazsam güreşçiler gelmez ki.
Yusuf servise niye güreşçi gelsin? Kim bu koca Yusuf? Anlat hadi.
Gerçekten kimse Koca Yusuf'u tanımıyor mu? Sakine abla sen tanıyor musun?
Ha, Koca Yusuf mu? Ha, yok Yusuf, ben Yusuf olarak sadece seni tanıyorum.
<laughs> O zaman ver coşkuyu Merve.
Müzik gelsin. Dat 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 dat.
Koca Yusuf, Koca Yusuf, onun adı Koca Yusuf. Çok ünlü bir güreşçi, tuş etmiş o herkesi. Ne zaman olmuş bu peki? Bundan çok yıllar önce, Osmanlı döneminde. O güçlü bir pehlivanmış, işte olmuş efsane. Bu gerçekten efsane. Çok uzunmuş onun boyu, işte bu çok şahane. Koca Yusuf, Koca Yusuf, onun adı Koca Yusuf. Uzun boylu ve güçlü, hep yenmiş rakibini. Asla pes etmiyormuş, herkesi deviriyormuş.
Bütün dünya adına Koca Yusuf diyormuş.
Durun, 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 durun. Benim adım da dedemin adıymış. Annemle babam dedemi çok sevdikleri için bana onun adını koymuşlar. Dedem de gezegenlere çok meraklıymış.
Vay! Havalı bir hikaye ufaklık.
Ve benim adımı da...
Şişt, sormamızı bekliyor.
Hüsnü amca, senin adın nereden geliyor?
Madem ısrar ediyorsunuz anlatayım. Dünyanın en hızlı yarış pilotundan, ünlü Alman yarışçı Hüsnü Hızler'den.
Nasıl yani?
Annemle babamın yaşadığı mahallede yarış pisti varmış. Dünyanın bütün ünlü pilotları gelirmiş. Müthiş hızlı arabalar yarışırmış burada. Ama aralarında bir efsane varmış. Hüsnü Hızler.
Wow.
<laughs> Harikasın. Bir kere en yakın rakibine tam 72 tur fark atmış.
Hı? 72 tur mu?
Yarışın toplamı zaten 73 turmuş. <laughs> Annemle babamın yanına gelmiş. Demiş ki, sizin çocuğunuz dünyanın en iyi servis şoförü olacak demiş.
Aa, Türkçe mi biliyormuş?
Tabii, Almanya'da komşularından öğrenmiş. Kreuzbergliymiş.
Hüsnü amca, emin misin hikayenin böyle olduğuna?
Tamam peki. Dünyanın en iyi servis şoförü olacak dememiş de en iyilerinden biri olacak demiş. <laughs>
Ya Hüsnü amca ya! <laughs>
İyi tamam. Hüsnü Hızler araba yarışçısı değil. O benim amcam. Hüsnü Hızler.
İşte bu ya Hüsnü amca.
<laughs> Ama amcam da dünyanın en hızlı motosiklet yarışçısıymış.
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.